Sevgili gençler, merhaba. Nişanlık döneminde nelere dikkat etmek gerekir? Her şeyden önce bazı kardeşlerimizin çokça soru olarak yönettiği ve bazı kardeşlerimizin de kendi hayatlarından bir tecrübe olarak aktardığı bir mesele var. Resmi nikah olmadan dini nikah yapmaya gerek var mı? Evvela şunu bilelim ki aslında dini nikah tabiri diye bir şey yok. Nikahın şartları yerine geldikten sonra nikah zaten olmuştur. Hani imam nikahı, dini nikah diye bir şey yok. Ama halkın anlayacağı tabiri kullanmak istiyorum. Burada resmi nikah olmadan dini nikah kesinlikle yaptırmayın. Bakın o kadar çok gelen mesajlar var ki, haberler var ki kızlarımızdan, genç kızlarımızdan ciddi manada mağdur olanlar var. Evlenmelerine 5 ay var, 1 sene var. Delikanlıyla genç kız dini nikah yapmışlar, resmi nikah yok. Sonra aile hayatı yaşıyorlar. Aralarında bir anlaşmazlık yaşanıyor, cedelleşme, problemler ve ayrılıyorlar. Ve bu ayrılmadan en çok etkilenen de tabii ki kız tarafı oluyor. Bundan dolayı sevgili gençler, kesinlikle resmi nikah olmadan, düğününüz zamanı gelmeden dini nikah yaptırmayın. Buradan babalara, annelere de sesleniyorum. Onlar da bazen şöyle bir hataya düşüyorlar. Cami imamını arıyorlar. Diyorlar ki hocam kızım nişanlandı, onların bir nikahını kıyıver. Niçin? Resmi nikah var mı? Yok. Niçin kıyacaklar? Niçin dua edecekler? İşte onlar çarşıya, pazara eşya bakmaya gidiyorlar. Günaha girmesinler. Zaten toplum içerisinde eşyaya bakmaya gitmek ve benzeri şeyler, yani helal ve meşru şekilde davranıldıktan sonra bunlar zaten haram değil. Öyleyse resmi nikah olmadan böyle bir şeye kesinlikle tenezzül etmeyin. Ben burada erkek kardeşlerimize de sesleniyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları tarif ederken ellerinden ve dillerinden hiç kimsenin zarar görmediği, güvende olduğu kişi olarak tarif ediyor aleyhissalatü vesselam. Kendi kız kardeşimize, kendi kızımıza yapılmasını istemediğimiz bir şeyi kesinlikle başkasına yapmayalım. Normal yoldan, tabi yoldan kesinlikle ayrılmayalım. Kimseyi mağdur duruma düşürmeyelim. Çünkü bu kul hakkı olur. Allah muhafaza eylesin. Ve nişanlık döneminde sevgili gençler, dikkat etmemiz gereken diğer bir husus da sanki evliymiş gibi davranmak, evlilik hayatında yaşanılması gereken şeyleri nişanlık döneminde yaşamak. Bu da ciddi manada sıkıntılıdır.
Her şeyden önce nişanlılar evliliğe doğru bir adım attıklarını ve bu devrenin birbirlerini daha yakından tanıma, birbirlerinin fikir ve görüşlerini iyice anlama ve kavrama dönemidir. Yani evli değilsiniz. Evli olmadığınız için evliymiş gibi hareket edemezsiniz. Çünkü Yüce Rabbimiz وَلَا تَقْرَبُوا zina, zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Zina yapmayın değil de yaklaşmayın buyuruyor. Bundan dolayı her türlü o helal çizgiyi aşan, Allah'ın hudutlarını, Allah'ın sınırlarını aşan her türlü hareketten, fiilden, davranışlardan nişanlık döneminde de uzak durmak gerekir. İletişim içerisindeyken hem ailelerin hem de nişanlıların çok fazla beraber olmak, çok fazla gidip gelmek, yani sınırları zorlamak, sabah akşam nişanlının yanında olmak veya tam tersi hiç arayıp sormamak, bu ikisi de tezattır. Yani biri ifrat, biri tefrit deriz. Böyle olmaktansa itidalli, ölçülü ve makul bir şekilde nişanlık döneminde görüşmeler devam etmeli. Ne aşırıya kaçılmalı ne de tamamen arama sormayı kesecek şekilde ilgisizlik de gösterilmemeli. Daha sonra kıymetli kardeşlerim, nişanlık döneminde sevgili gençler doğal olun. Yani maske takmayın, gösteriş yapmayın, riya yapmayın. Evlendikten sonra zaten gerçek yüzünüz görecek. Yani hiç kimseyi hayal kırıklığına uğratmaya gerek yok. Halinizle, tavrınızla, duruşunuzla tabii olarak normal neyseniz nişanlınıza onu aktarın. Ve pahalı hediyeler almayın. Mesela bazen genç erkekler, delikanlı kardeşlerimiz pahalı hediyeler alıyorlar. Çok sevdikleri için, nişanlarını mutlu etmek için. Halbuki mutluluk pahalı hediyede değildir. Bir çiçekte, bir gülde, ufak bir hediyede bile nişanlınız zaten sizi seviyorsa ondan Allah'ın izniyle mutlu olur. Pahalı hediye almanın bir takım sakıncaları var. Evlendikten sonra da karşı tarafın böyle beklentileri olabilir. Bu bir takım problemlere yol açar. İsrafa kaçmamak, lükse, gösterişe kaçmadan makul bir şekilde hediyeler alabilirsiniz. Ve kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi kesinlikle başkasına yapma. Nasıl karşı taraftan nasıl bir hareket, nasıl bir güzel ahlak bekliyorsan sen de aynı şekilde karşı tarafa onu yap. Mesela nişanlının senin anne babana iyi davranmasını istiyorsun doğal olarak. Sen de karşı tarafa, nişanlının annesine babasına iyi davran. Yani neyi bekliyorsan evvela onu kendin yapmaya çalış. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hadislerinden öğreniyoruz ki nişanlı olan bir kimseye Veya bir talibi olmuş, görüşmüş bir kimseye dünürcü olmak doğru değildir. Mesela genç bir kız, akrabanız da olabilir, köylünüz de olabilir, fark etmez, nişanlanmış, bunun haberi yayılmış. Artık o kimseye başkalarının haber göndermesi, yani sen nişanlından ayrıl da filanca kişiyle evlen gibi bir takım hareketlerin, fiillerin içerisine girmek doğru değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamıştır ve hiçbir Müslüman kişiye böyle bir hareket ve tavırda bulunmak kesinlikle yakışmaz. Rabbim hayırlı evlilikler yapmanızı nasip eylesin.